Sevgili izleyenlerimiz, Sinder Yaylası'nda büyük bir coşku var. İnanılmaz güzel bir toy oluyor. Ama öğle vakitlerinde artık herkesin karnı acıktı. Gönüllerimiz müziğe doyarken bizler de kendimizi pişilerin yapıldığı çadırda bulduk. Ama gördüğünüz üzere maşa yerine ardıç ağacından yapılan sopalarla çevirme işlemini gerçekleştiriyorlar. Buradaki en büyük görev kadınlara düşüyor. Bütün herkese mi ikram ediyorsunuz bunları, gelen herkese?
Evet, misafirlerimize ikram ediyoruz.
E ne, başka ne ikram ediyorsunuz yanında?
Yanında peynir, domates, e, helva, ayran, e, değiş her şeylerimizi ikram ediyoruz.
Domates, ayran. İsminizi alabilir miyim sizin bu arada?
İsmim Arife Öter. Arife Öter.
Sabah saatlerinde mi hamurlar yoğruldu, erken saatlerde?
Evet, sabah saatlerinde hamurlarımız yumruldu. Şu an pişiriyoruz.
Pişiriyorsunuz.
Evet.
Aslında burada kadınların emeği çok fazla sevgili izleyenlerimiz. Bütün emek onlardan geçiyor tabii. Erkekler çadırları kurarken onlar da çadırın içine yemekler hazırlıyorlar. Gelen bütün misafirlere de buradan e, hazırladıkları pişileri ikram etmeye çalışıyorlar. Evet, en yaşlımıza gidelim ama en genci olsun bugün.
Ben yaşlıyım işte.
<laughs> Tanıyalım bir seni. Adın nedir teyzeciğim?
Ya ben Fatma Kın ama dişlerim yok, konuşamam şimdi.
Olsun, bana bakarak konuş sen Fatma teyze. Kaç saattir yaptınız? Sabah kaçta başladı bunlar?
Sabahtan beri uğraşıyoruz, dokuzdan ondan beri.
Herkesin karnını doyuracaksınız mı bugün?
Evet.
Herkesin karnını doyuracak mısınız bugün?
Evet. Başka ne diyeyim?
Bu sene yirmi dördüncüsü yapılıyormuş. yirmi dört yıldır bu işi yapar mısınız?
Ya bu yapıyorlar da böyle bazen hazır yemek oluyor, bazen şey yapıyoruz, yapılıyor.
Bu sene de böyle yaptınız. Ne diyelim, kolaylıklar dileyim size, bereketli olsun.
Sağ ol, sağ ol.